<clears throat> Merhabalar. Sayın Merdo Yiğit'i aboneleri ve YouTube kanalı izleyicilerim. Saygılar, sevgiler dilerim. Günlerden salı, Ramazan-ı Şerif'in hayırlara gitmesi sebebiyle hayırlı iftarlar diliyorum. Ve bugün bendeniz Merdo Yiğit sizlere Çanakkale hakikatlerinden bahsedecek ve kaleme alacak, derleyip toparlayacak. Çanakkale Savaşları'nda yaşanan gerçek hikayeler ve çevirisi. Çeviren Ulaş Salih Özdemir. Evet. <clears throat> bin dokuz yüz seksen yılında Ankara'da doğdu. İlk ve orta öğretimini Kırşehir'de tam- tamamladı. iki bin bir yılında Gazi Üniversitesi Tarih Öğretmenliği bölümünden mezun oldu. Aynı yıl özel sektörde dershaneciliğe başladı. iki bin iki yılında İstanbul'da Milli Eğitim Bakanlığı'na atandı. Çeşitli okul, özel kurs ve dershanelerde sosyal bilgiler ve tarih öğretmenliği yaptı. iki bin on üç yılında tarih anabilim dalında yüksek lisans eğitimini tamamladı. Ulusal ve yerel ölçekte birçok gazete, dergi ve haber sitelerinde tarih, siyasi, dış politika ve güncel konular üzerine düzenli olarak yazıları yayınlanmaktadır. Birçok ilde ve değişik kurumlarda tarihi ve güncel konular üzerine konferanslar ve seminerler vermektedir. iki bin on iki yılında Yerel Basın Birliği Derneği ve Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin birlikte düzenlemiş olduğu yarışmada Türkiye'nin en iyi köşe yazarı ödülünü aldı. iki bin on üç yılında Fatih Üniversitesi'nin düzenlediği yarışmada en iyi makale dalında birincilik ödülü aldı. Evli ve iki çocuk babasıdır. İletişim ulassali kırk et gmail nokta com, facebook nokta com Ulaş Salih Özdemir, twitter nokta com Ulaş Salih Ozdemir. Evet, saygıdeğer izleyicilerim.
Şimdilik. Çanakkale Zaferi Türk askerinin ruh kudretini gösteren şayani hayret ve tebrik bir misaldir. Emin olmalısınız ki Çanakkale muharebelerini kazandıran bu yüksek ruhtur. Mustafa Kemal Atatürk. Ön söz. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya liderliğindeki ittifak devletlerinin yanında yer almak zorunda kalmıştır. Bu sebeple özellikle İngiltere, Fransa ve Rusya'nın hasta adam dedikleri Türk devletinin topraklarını parçalamanın zamanının geldiğine kanaat getirdiler. Planlarına göre Çanakkale Boğazı Fransa ve İngiltere'den oluşan muhteşem vari bir donanma ile çarçabuk geçilecek ve payitaht olan İstanbul işgal edilecekti. Boğaz'a dönük deniz harekatı bin dokuz yüz on dört yılının Kasım ayında fiilen başladı. Kısa sürede Boğaz'da ciddi tahripkar faaliyet yapan İtilaf Devletleri donanması asıl deniz harekatına on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beş tarihinde başladı. Her geçen gün şiddetini arttıran bu harekat on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte nihai hedefine ulaşmak için tüm gücüyle taarruza geçti. Bekledikleri neticeyi elde edemeyen İtilaf Devletleri bu sefer Rumeli üzerinden kara harekatına yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte başladı. Bu harekatta istenilen neticeyi vermedi. Son İtilaf Devletleri neferi dokuz Ocak bin dokuz yüz on altıda Türk topraklarını terk etmek zorunda kaldı. İşte bu noktadan hareketle bu tarihler Türk milleti ve İslam ümmeti için önemli olay ve olgulardır. İnsan topluluklarını millet yapan öğelerden biri de müşterek geçmişe ve kültüre sahip olmalarıdır. Milletleri meydana getiren fertlerin başta gelen görevlerinde biri de müşterek geçmişi ve kültürü kendilerinden sonraki nesillere ulaştırmalarıdır. Bu görev ne kadar iyi yapılırsa milletimiz de o nispetle sağlam ve uzun ömürlü olacaktır. Türk tarihinin aydınlatılmasında tarihinin değişik alanlarında uzmanlaşarak derinlemesine çalışmalar yapan araştırmacılarımızın rolü büyüktür.
Her konuda devamlı bir şekilde yeni eserler verilmesinin önemi açıktır. Özellikle Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde fazlaca başvuracak kaynak olmasına rağmen bu eserlerinin Türkçe'ye çevrilmemiş olmasından dolayı eksiklik yaşanmaktadır. Arşivlerimizde Türkçe'ye çevrilmeyi bekleyen milyonlarca Osmanlıca belge ve bilgi bulunmaktadır. İşte bu düşünceyle yola çıkarak yakın dönemimize hem ulusal anlamda hem de uluslararası anlamda damgasını vuran Çanakkale Savaşları'na yabancı bir gazeteci ve savaş muhabirinin bakış açısını değerlendirmek için Mosley Sidney'in yazdığı ve Hüsamettin Bey'in bin dokuz yüz on beşte Osmanlı Türkçesine çevirdiği Çanakkale Hakikatlerini transkripte ettim. Mosley Sidney, Çanakkale Savaşları'nı objektif olarak yorumlamaya çalışmıştır. Bunda zaman zaman başarılı olsa da isabetsiz yorumları da yok değildir. Özellikle Türk tarafının başarısını görmezden gelmiştir. Türk ve dünya tarihi içinde önemli sonuçları olan Çanakkale Savaşları İtilaf Devletleri'nin geri çekilmesi üzerine uluslararası manada büyük yankılar uyandırmış. Özellikle de İngiltere özelinde sansasyonel sonuçlar doğurmuştur. İngiltere'de Çanakkale Savaşları'nda alınan mağlubiyetin sorumlularını bulmak için komisyonlar kurulmuştur. Derinlemesine araştırma ve incelemeler yapılarak bu yenilginin raporları hazırlanmıştır. Bu raporlar o dönemde İngiltere Başbakanı Asquith ve Donanma Bakanı Churchill'in değerlendirmeleri ve görüşleri de eklenmiştir. Rapor bin dokuz yüz on yedi yılında meşhur Times gazetesinde yayınlanmıştır. Ortaya konulan iddialara açıklık getirmek kamuoyu nezdinde olayı net verebilmek için bizzat savaşa katılan Sidney Morley'in Çanakkale Hakikatleri adlı savaş gözlemleri ve raporları Times gazetesinde yayınlanmıştır. Bu gözlem ve raporlar Times gazetesinde yayınlanınca İngiltere'de yer yerinden oynamıştır. Ayrıca Çanakkale'den nasıl çekilindiğine dair İngiliz komutanlar Amiral Derrobeck ve Tüm Amiral Webb Yeats tarafından Çanakkale Tahliyesi adıyla bir rapor hazırlanmıştır. Bu raporlarda Times gazetesinde yayınlanmıştır.
Bu savaş anılarının İngiltere'de neşredilmesiyle ortalık siyasal ve askeri anlamda karışmıştır. Hükümet çok zor günler geçirmiştir. Çok zaman geçmeden Çanakkale Savaşları'nın İngiltere kamuoyunda oluşturduğu olumsuz ittiba ile liberal hükümet önce koalisyona düşmüş, daha sonra ise istifa etmek zorunda kalmıştır. İleriki tarihlerde İngiltere'nin başına geçecek olan Çanakkale Savaşları'nın mimarı Winston Churchill Donanma Bakanlığı'ndan ayrılmak zorunda kalmıştır. Winston Churchill'e ise bu başarısızlığın faturası kesilerek bir piyade taburunu komuta etmek görevi verilmiştir. Bütün bu raporlar, değerlendirmeler ve görüşler aynı yıl Türk İstihbarat Subayı Hüsamettin Bey tarafından Osmanlı Türkçesine çevrilmiş ve İstanbul'da yayınlanmıştır. Amacımız bu eserin gün yüzüne çıkarılması ve Çanakkale Savaşları'nın yabancı bir gözle nasıl değerlendirildiğinin ve bu değerlendirmenin yansımalarını mütalaa etmektir. Eserimiz dört bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde Çanakkale Savaşları öncesinde yaşanan gelişmeler ve bu durum Osmanlı Devleti'ne yansımaları olarak ele alınarak incelenmiştir. Çanakkale, Kara ve Deniz Savaşları hakkında bilgiler verilmiştir. İkinci bölümde Winston City'nin İngilizce metnini Erkan-ı Harbiye görevlisi olarak çeviren Hüsamettin Bey hakkında kısa bir bilgi verilmiştir. Üçüncü bölümde metnin transkriptesi yapılarak bu metin orijinaline bağlı kalınarak aktarılmıştır. Dördüncü bölümde ise Çanakkale Savaşları'nda yaşanan gerçek hikayeler birçok tarih kitabı gözden geçirilerek tarihi gerçeklere uygun bir tarzda ortaya konulmuştur. Son olarak ise sonuç, kaynakça ve ekler bölümü ile devam edilmiştir. Ekler bölümünde Osmanlıca metnin tamamına yer verilmiştir. Bu eseri Haziran iki bin bir yılında tamamlamışken kitap haline gelmesi ve okuyucu ile buluşması iki bin on beş tarihine kadar uzadı. Tabii ki iki bin bir yılında yapılmış olan bu eser günümüzde geniş anlamda redakte edilerek yenilenmiştir. Çeşitli anlamlarda değişik kaynaklardan beslenerek eser iki bin bir yılındaki haline göre daha da zenginleştirilmiştir. Bu eserin hazırlanmasında bana yardımlarını esirgemeyen Sayın Yardımcı Doçent Doktor Nazmi Özçelik'e ve tüm olumsuz ve zorlu mesai mevhularına rağmen Fedakarlıkları ile daima yanımda olan değerli eşim Ayşegül Özdemir, çocuklarım Mehmet Yükel Özdemir, Alperen Özdemir'e, annem Serpil Özdemir ve kardeşim Fatma Yıldırım'a teşekkür ederim. Ayrıca eserin yazım aşamasında büyük, büyük katkıları ve emekleri olan değerli arkadaşlarım Sümer Temur, Hamza Ergül ve Habib Çelik'e de teşekkürler etmeyi bir borç bilirim. Ulaş Salih Özdemir, Kırşehir. Bu eser genç yaşta ölen babam Yüksel Özdemir'e ve o tarihten sonra beni yetiştiren annem Serpil Özdemir'e ithaf olunur. Evet, saygıdeğer izleyicilerim, tanıtımı yaptık. Bir sonraki videomuzda görüşmek kaydıyla kendinize esenlikle bakın. Hoşça kalın. Teşekkürler ederim. Hayırlı iftarlar dilerim.